Ruslar çıldırdı. Hoppala. Ulan köyü yakacaksınız oğlum. Biber acı mı?
Galiba.
Niye? Da. <laughs> Da.
Кирюш, сюда.
Конечно. Yeni bölümden hepinize sevgiler, saygılar, hürmetler. Dakhovskaya'daki turumuza devam ediyoruz. Dakhovskaya köyünü gezmeye devam ediyoruz ve otelimiz Unakoz'dayız. Şimdi de havuza gideceğiz ve bugünkü videomuzda size aslında Ruslar yeni yıla nasıl giriyorlar, neler yapıyorlar bunları göstereceğim. Tabii ilk iki bölümü izleyenler bilecektir. Şu an e, Maykop'a elli kilometre uzaklıktaki Dakhovskaya köyündeyiz ve burada bu gördüğünüz otelde kalıyoruz. Odamız burası. Şimdi bugün birazdan sıcak havuza gireceğiz. Ardından akşam yemeği için hazırlanacağız. Mangal yapacağız ve işte yeni yıl kutlamaları falan olacak herhalde bütün e, şehirde de. Bunların hepsini sizlere inşallah tek tek göstereceğim. Haydi başlayalım. Otelimizin alanı böyle. Bunlar hep odalar. Şu ileride şeyler var. Kahvaltı salonları falan. Hemen burası da havuz ve inanılmaz bir manzaramız var. Şimdi havuza gidiyoruz. Havuz burası. Privet. <laughs> Ve böyle bu atmosferde, şu manzarada havuza giriyoruz. Hava biraz soğuk, işin aslı on derece kadar ama güneşli, parçalı bulutlu. Yine de biraz normalde yüzmesi zor.
Sıcak sıcak.
Да теплая, теплая. Очень комфортно теплая, не бойся.
О, покоритель морей и океанов.
Вах, дельфин. <laughs> Где он, где он? Я его не вижу.
Да он там сидит, кукарекает, он-то нас видит.
Ай. А, ты, ты нас...
İşte böyle. Şuralar otelimiz böyle işte, burası odalar.
Üst katlar şuralar. Kafe. Bizim Timur girmek istemedi. Timur, kafanı sokma sadece.
А я...
Все, все назло делает.
Я уйду, я уйду. Я, мне надо выбраться. Лучше.
Выбирайся.
Я не буду, я вас смотреть буду. Смотреть. Только посмотреть.
Sadece bakacağım diye.
Мне, мне плавать не хочется.
Aa, <laughs> abi çıktık sudan. İnanılmaz soğuk. Ben üşüyorum. Hemen odaya koşuyorum. Durun. Evet arkadaşlar. Yemeğe gidiyoruz. Akşam yemeği için bir şeyler yiyeceğiz tabi. Burada artık bütün gece boyunca yemek yerler. Çünkü yani bu gece hakikaten uzun oluyor buralarda. Şey yapacağız. Hala da havuza giriyorlar mı? Ne yapıyorlar? Yok. Kimse kalmamış havuzda. Şimdi yemeğe geçelim hadi. Manzara da böyle yine. Oteli daha önceki videolarda göstermiştim. Çok fazla göstermiyorum ama böyle bir süsleme var. Ve de şu manzaraya bakın. Kafkas Dağları. Bu sıra dağlardan geliyor bu otelin ismi de. Bence çok güzel yani. Otelin ismi de bu işte. U Hrebta Unakos. Biz buraya üç gece için iki yetişkin bir çocuk kırk beş bin ruble ödedik. Yani Türk lirasıyla yaklaşık bir on dört on beş bin ruble gibi bir rakam yapıyor. Ya lira gibi bir rakam yapıyor. Çok özür diliyorum. Bakalım. Ha. Şans. Söyledik mi?
Видишь, какие у тебя помощники.
Şu
Дитё крови не боится скоро вообще.
Lapşa mı bu? Lapşa. Lapşa çorbası yani şehriye çorbası. Üç tane çorba yiyoruz. Bu salyanka, bu salyanka çorba mı?
Солянка, да. Солянка çorbası.
Это что?
Много-много разного мяса.
Это очень. Это вкусно.
Это вкусно, жирно, наваристо.
Это Different types of meat. Uh,
Şu değil mi o? Evet.
угу, спасибо.
Birçok etin bir arada et çorbası yani.
Et çorbası, evet.
Tamam, et çorbası güzel. Pasiba. <laughs> Ha, ben de pide söyledim. Kıymalı pide. Bakalım nasılmış. Biber acı mı?
Galiba.
Niye? Da. <laughs> Da.
Острый.
Uuu. Pide her zaman iyidir. Ben yine lezzetli Türk yemeği kıymalı pide bulduk.
Lezzetli mi?
Pide yiyorum. Sağ ol.
Afiyet olsun Selçuk Bey.
<laughs> Teşekkürler. Su. Uf, yemeğimizi yedik. Elhamdülillah. Şimdi mangal yakmaya gideceğiz. Evet, kapatmışlar havuzu. Gördün mü? Yüzme bitti. Herkes işte bu odalarında böyle kendi şeyin önünde, çardaklarında yeni yıla girmek için hazırlık yapıyorlar. Şimdi biz de baksanıza mangal yapacağız. İçeceğimizi, yiyeceğimizi alacağız ve birazdan mangalımızı yakacağız işte bakalım. Şişlerimiz hazır. Birazdan kömürümüzü, ah kömürümüz de burada. Tüm alet edevatımız hazır. Şimdi burada mangalımızı yakacağız. Etimizi pişireceğiz. Otelin hemen bahçesinde. Şöyle Kafkas Dağları'nın eteğinde. Dağları görüyorsunuz değil mi? İleride biraz ufak görünüyor ama çok güzel bir görüntü. Evet arkadaşlar. Mangalımızı yapacağız. İnşallah. Şunları şöyle kenara koyayım da. Allah. Bir tane şöyle. Böyle. Şu ateşin üstüne. Bu, bu, ha. Benzin döküyoruz böyle. Kolay tutuşsun diye. Hop. Herhalde yeter. Çakmağım nerede benim Rita?
Hı hı.
Evet. Başlasın
Aa, güzel. Все.
ateşler. Dur. Yaktık. Mangalımızı da yaktık. Şöyle bakın. <laughs> Yaktık çok şükür. Birazdan etimizi falan pişireceğiz. Burada böyle tatil stili böyle işte. Apart otel gibi ve biz de kendi yemeğimizi kendimiz yapıyoruz yılbaşı için. Birazdan da masamızı kuracağız. Hadi bakalım. Ve bu akşam çok güzel havai fişek gösterileri olacak. Onları da videonun sonuna doğru zaten izlemiş olacaksınız. Bakalım.
В конце рыбу.
Okay, ateşimiz efsane oldu yalnız. Birazdan etimizi de koyacağız. Evet, pişirdik etlerimizi, mangalımızı hazırladık. Geceye, akşam yemeğe hazırız. Bakın.
Сегодня придет Дед Мороз, а без Деда Мороза мы не можем.
Vallahi güzel oldu. Bakalım hadi eğlencelerde görüşürüz. Davay, idi suda.
Праздник к нам идет.
Da.
Нахера мы тогда столько тарелок вот это все везли? А, салфетки.
Evet. Başlıyoruz şimdi birazdan. Yeni yıl partisi kutlanmaya başlayacak burada. Bakalım nasıl olacak. Tabii ben de sizin gibi böyle burada ilk defa gireceğim. Yani Rus arkadaşlarla birlikte bakalım nasıl yapıyorlar, nasıl olacak. Da. Şimdi eğlenceyi burada yapacağız galiba. Bakalım. Masa tutuyorsun böyle kendine. Sistemden biraz bahsedeyim size. Şimdi oda ilk olarak böyle. Şöyle masa tutuyorsun. Ücretini ödüyorsun. Sonra kendin de yemek yapıp getirip ekleyebiliyorsun. Biz de böyle yaptık bakalım. Şöyle insanlarla beraber yeni yıla gireceğiz galiba. Bakalım.
Soba var. Sobayla ısınıyor burası. Güzel. Rita, вот это уточка da.
Это уточка, да.
Bu ördek. Yani masayı tutmak için söylediğimiz yemekler arasında.
И все, он погрузил, и все.
Bunları da bizimkiler yaptılar.
И все.
Mangalı ben yaptım biliyorsunuz.
И все. Марина.
Başka meyve suyu, işte patlıcan, это salat тоже.
Салат.
Какой?
С печеным перцем, э, авокадо и моцареллой.
Avokadolu, mozarellalı, sebzeli salata. Yani böyle. Ortamda böyle.
Я думаю, мне там интереснее.
Manzara da şurada. Burada bakalım bir etkinlikler yapacaklar herhalde. Yani çok feci Krasnodar'da falan havai fişek gösterisi yapıyorlar. Burada da yaparlar diye düşünüyorum.
Прямо
Что-нибудь.
я хочу сказать.
Давай.
Пусть этот гадкий год
Ужасно.
не повторяется вообще никогда, да, тяжелый, страшный год.
Страшный, Страшный, тяжелый.
Пусть он уйдет и останется вдалеко в прошлом. Чтоб дальше было только хорошо.
Хорошо.
А ты что себе не наливаешь?
İşte bugün yaptığım tavuktan, etten, salatalardan yiyeceğim.
На кожу, на кожу желаю только бесподобно.
Kolam böyle. Bizim sofrada bu. İşte herkes böyle yemeğini yedi, içti. Köşeye çekildi. Ve artık sayılı saatler kaldı yeni yıla. Şöyle bir ateş de yaktılar. Yine şurada da insanlar yeni yılı karşılamak için toplanmışlar. Beraber oturuyorlar. Evet, böyle burada böyle kutluyorlar bakalım. Az bir zaman kaldı. Havai fişek gösterileri olacak mı onu merak ediyorum şurada.
Внимание, душевная теплота и забота о родителях, любовь и уважение друг к другу.
Тимура, Тимура старше.
Именно из такого родства всех поколений любви к отчему дому рождается, воспитывается преданность своему Отечеству. В наступающем году хочу пожелать всем российским семьям самого доброго. И без истории.
Новым годом!
Тимура!
Evet. Davay gel.
Тимур, пошли на улицу.
Самую.
Кирюш, сюда.
Конечно.
Куда? К Софе? Вон Софа. Вон папа.
Wow. Oo. Hala sürüyor şeyler. Arkadaşlar. Kutlamalar hala devam ediyor. Bakın. Göstereyim size halen. <laughs> Buralarda böyle kutluyorlar işte. Baksanıza ya. Ufacık şehirde bile halen dehşet bir havai fişek gösterileri var yani. Tam üstümüzde atıyor.
Ruslar çıldırdı. Hoppala. Ulan köyü yakacaksınız oğlum. Öyle yani. Evet arkadaşlar. Gecenin sonuna geldik ve iki bin yirmi dört yılına girdik. Hepinize mutlu, huzurlu, sağlıklı bir yeni yıl diliyorum. Umarım bu videoyu da sonuna kadar izlemişsinizdir ve beğenmişsinizdir. Lütfen beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Aynı zamanda, eee, yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Yeniden görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.